Vallahi baksana bu vakitte geldiğinde domateslerin kilosu, yani şunların, bak şunların kilosu 49. Hem de hepsi de gördüğün gibi bayağı güzeller yani. Şu mini rispon bilmem ne doma, onlar 58. Şu kocaman baksana, şunların içindeki 99. Şunları görünce hep aklıma Zeki geliyor. 89'a inmiş. Aha. Şunlar 99. Bunlar 89. Şuna baksana, 49 cent. <laughs> Ben aldım. Söyleyeyim. Bunların fiyatına bak, şunlar 54 cent. Nerede? Pardon, 89'muş. Ya da yok. Aynen bu 49. Bu 44. Hadi bunlar gene biraz sona kalmış gibiler ama diğerleri pek de sona kalmış gibi değil yani. Kop salat 29. Salat mix. Fiyatlara gel falan. <laughs>